Gerekeni yapacağız. Yeter ki sizden bize bilgi gelsin.
Tabii tabii tabii. Ben de bununla alakalı çalışmalarıma e, çok kısa sürede başlayacağım. Sayın savcım, endişeniz olmasın.
Ne güzel. Ne oluyor ya?
Savcım.
Sesler yakından geliyor tabii.
Efendim siz durun. Kapıyı yavaş yavaş. Ne oluyor? Savcım arkamda kalın. Ne oluyor burada?
Birileri sanırım bir şeyin hazırlanıyor.
Oh, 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 oh. Sizin korumaları haşat ediyorlar savcım. Arkamda kal.
Arkadaşlar durum ne? Cevap verin.
Savcım polis. Bunlar polis. Polisler bu.
Polis mi?
Ne oluyor savcım?
Arkadaşlar cevap versenize. Gerçekten de polis.
Savcım arkada kalın. İçeri gelmeye çalışıyorlar.
Vito Bey dikkat edin.
Savcım çok kalabalıklar. Ne oluyor ulan? Polisleri de vuruyor bunlar savcım.
Takviyeyi de mi vurdular?
Ay bunlar birbirine girdi. Ne oluyor ya? Savcım dikkatli ol. Çok kalabalık, çok kalabalık, dikkatli ol. Savcım.
Buradayım Vito Bey.
Çıkabileceğimiz başka bir yer var mı? Çok kalabalık.
Arka kapı var.
Savcım saklan. Arka kapıya doğru gidelim. Arka kapıya doğru gidelim. Çok pis düşeceğiz burada.
Benimle ilerlemeniz lazım.
Dur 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 dur. Savcım. Durumum kötü.
Vito Bey iyi misin?
Arka tarafa doğru ilerleyelim. Çok kalabalık bunlar.
Koş.
Bırakın lan savcıyı.
Vito Bey bana doğru koş.
Neredesin?
Buradayım.
Kaç kaç, arkandayım kaç.
Ön tarafa geçmemiz lazım.
Durumun iyi mi?
İyiyim iyiyim. Bir mermi kolumu sıyrıldı.
Araç maraç var mı savcım? Benim araç önde kaldı. Ön ana baba günü.
Var var var.
Tamam, hazır mısın? Dikkatli ol.
Hazırım. Araçlar öne geldi. Vito Bey araca bin.
Çabuk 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 çabuk.
Devam et.
Çabuk.
Devam et.
Güvenlik protokolünü uygulayın.
Lan neye düştük? Savcım polisler sıkıyor. Sıkanlar polis.
Bu işin içinde başka bir şey var Vito Bey. Bu işin içinde başka şeyler var.
Oğluma ulaşamıyorum.
Kahretsin.
Savcım orduya gidelim. Şu an polislerin hepsi birbirine girdi. Sıkanlar polis.
Paço. Güvenlik protokolü üç. Kışlaya doğru devam edin.
Anlaşıldı.
Orgeneral Perkins'le görüşmem lazım. Carter, Beyaz Saray'a bağlayın bana. Acil. Uydu telefonun Beyaz Saray'a bağlanmıyor.
Bu arkadaki arabalar bizden mi?
Bizden mi bunlar Paço? İki araç çıktık oradan biz.
Olumsuz.
Savcım bu arkadakiler...
Takip ediliyoruz.
Bas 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 bas.
Öne geç. Anlaşıldı.
Kahretsin.
Aracın biri gitti. Durma durma durma.
Dikkatli gir. Yerler çok kaygan. Yavaşla. Hector.
Efendim Sayın Savcım.
Telefonum uyduya bağlanmıyor.
Araç telefonu da mı bağlamıyor?
Araç telefonu uyduya bağlanmıyor. Birleşik Devletler'in gökte bin tane uydusu var. Nasıl bağlanmıyor bu telefon?
Paço sen de dedi.
Ulan telefonu açsana!
Başsavcım Hatlar.
Düşmüyor. Kahretsin.
Eyvah eyvah eyvah.
Devam et, tünele doğru devam et.
Durma durma durma! Savcım, savcım pis geliyor. Sıkı tutun. Pis geliyor bunlar. Ya siktir. Eyvah eyvah eyvah.
Köşeye sıkıştırıldı.
Sıkıştırdılar.
Tamam, inme sen, sen inme.
Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Get fucking out car. Ellerini kaldır. Silahını bırak. Silahını bırak. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır, arabaya yaslan.
Tamam, sakin ol. Sakin ol.
Arabaya yaslan. Aa, sakın bir hareket yapma, öldürürüm seni.
Beyler kimsiniz siz? Ne yaptığınızın farkında mısınız?
Sessiz ol yaşlı.
Birleşik Devletler'in ikinci adamına yaptığınız bu hareketin affı yok.
Sakın ters bir hareket yapma.
Sakın araçtan Savcı araçtan inme. Ulan oğlum kiminle uğraştığınızın farkında mısınız siz?
Hiç değil.
Tens of thousands of enemies.
Ellerini kaldır, bana dönme.
You're the only one
Beyler.
who made me forget my dream.
Bakın bu hareketin izahı yok.
Lan ne oluyor?
Hepsini biçin! Yanında yanında yanında! Savcıyı koruyun, savcıyı koruyun! Oğlum savcıyı mı, savcıyı mı? Lan polisler şeyi bas, savcılığı bastı oğlum. Savcım iyi misiniz?
Ben iyiyim, ben iyiyim.
Oğlum bütün yaralanan korumalar morumalar hepsini alın götür. Hepsini hastaneye götüreceğiz. Bu şerefsizlerden canlı varsa canlıları da alın. Savcım hastaneye götürelim mi hemen sizi?
Ben iyiyim şu an.
Tamam, sizin bu korumaları morumaları hepsini götürelim, bizim hastaneye götürelim.
Araçlara bin.
Oğlum alın adamları.
Hadi al al al, kim varsa alın Kenny. Ulan telefon düşmüyor oğlum.
Al, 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 al.
elli kere aradım ya.
Baba mesajın geldi, geldik direkt.
Çabuk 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 çabuk.
Araç ileri al. Neyin içerisindeler, neyin kalkışmasındalar anlamadım.
Bilmiyorum savcım, anlamadım ki. Savcılığı basıyorlar. Polisler.
Polis bunlar ya.
Biri benim arkama geçsin. Sol şeridi alın.